Merhaba arkadaşlar, bu bölümde ikinci boyuttan üçüncü boyuta, yani katı ekstrüzyon oluşturma işlemi göreceğiz. Öncelikle bir dikdörtgen seçiyorum. Dikdörtgenin merkezinden tanımla diyorum. Tıkladım. Şuraya dik bakıyorum. Şöyle çektim. yirmiye yirmi bir dikdörtgen oluşturdum. Daha sonra pull komutu, çek komutuna tıklıyorum. Belli bir mesafe bunu katılayabilirim. İstersen buradan ölçü girebilirim. Veyahut da e, bu yüzeyi e, bu yüzeyi tıkladıktan sonra gelip buradan cetvel diyerek ve şuradaki noktayı, şu hareketli noktayı son line'ımıza getirerek tıkladığımızda e, P komutunun üstüne gelip bastığımızda cetvel boyutu komutu çıkıyor. Buraya tıklayarak gelip buradan bunu bin veyahut da yüz, aynı şekilde tıklayarak bunu iki yüz şeklinde değiştirebiliriz. Veyahut da kısaltma işlemi yapacaksak elli olarak da değer girebiliriz.